Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir testnet videosuyla sizlerleyim. Testnetimizin adı Scroll. Scroll'u belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ethereum'la ortak çalışan bir proje olacağı söyleniyor. Zaten Twitter adresinde Vitalik Buterin e, takip ediyor Twitter adresini, Scroll'un Twitter adresini, birazdan ondan da bahsederim. Bu testnet'e katılmak için bize bir MetaMask cüzdanı lazım. Daha sonra yapacağımız işlemleri de şöyle göstereyim. Faucet kısmı var arkadaşlar. Faucet kısmından e, test tokenlerimizi alacağız. Bridge kısmından köprüleme işlemleri yapacağız. Layer bir ağından Layer iki ağına, birazdan bu ağları da nasıl ekleyeceğinizi MetaMask cüzdanında göstereceğim. Daha sonra swap kısmından işlemler yapacağız. Stake işlemleri ve alım satım işlemleri yapacağız. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hemen ilkinden başlayayım. Arkadaşlar e, bu MetaMask cüzdanı lazım size. MetaMask cüzdanı indirme linki açıklamalar kısmında var. Daha sonra şu Scroll'un genel olarak inceleyebileceğiniz web sitesine gidebileceğiniz, Discord'una gidebileceğiniz bu sayfayı da açıklamalar kısmına bıraktım. Daha sonra direkt bu sayfa, yani e, buradan anlatacağım ya size. Bu sayfayı da direkt açıklamalar kısmına bıraktım, testnet sayfası diye, haberiniz olsun. Öncelikle MetaMask cüzdanı hiç olmayanlar için şöyle ufaktan bir kurulumunu anlatayım. Buraya geldiniz, download for'a bastınız. Daha sonra önünüze böyle bir şey çıktı. Zaten Chrome web mağazası arkadaşlar. E, Chrome'dan kaldır yerine sizde burada Chrome ekle olur. Chrome ekleye bastınız. Daha sonra yapboz kısmına geldi. Yapboz kısmına tıkladınız. MetaMask'e tıkladınız buradan. Daha sonra önünüze bir pencere açılacak. Böyle bir pencere açıldı. Sizin tabi cüzdanınız böyle gözük gözükmeyecek. Hiç olmayan arkadaşlar ilk önce Create a Wallet yapması gerekiyor. Ondan sonra e, şifre belirliyorlar. Daha sonra önüne on iki kelimelik bir cüzdan kodu çıkıyor. Onu saklıyorlar. O cüzdanınızın sigortası, hep söylediğim gibi. Daha sonra önüne e, şöyle bir cüzdan açılıyor. Ethereum ana. Böyle boş bir cüzdan açılıyor. Bu testnet ağlarını nasıl ekleyeceğinizi size göstereceğim. İlk önce yapmanız gerekenler testnet ağlarını aktifleştirmek. Onu da şöyle tıkladınız, sağ üstte ayarlara geldiniz. Gelişmiş ayarlara geldiniz. Aşağı indiniz. Test ağlarını göster sizde kapalı olur. Bunu açacaksınız. Daha sonra e, şurada gördüğünüz gibi Goerli testi açık olacak. Sizde bu kadar ağ açık olmaz arkadaşlar. Bunları eklemeniz gerekiyor. Birazdan Scroll e, Layer bir ve Scroll Layer iki ağını nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Zaten çok kolay. Daha sonra e, burada met zaten e, bir MetaMask cüzdanı aktif olanlar eğer cüzdanını buraya bağlamak istemiyorlarsa, yani güvenmiyorlarsa şöyle yapabilirler. Ben de öyle yaptım. Ben e, gerçi katıldığım tüm testnetlerde öyle yapıyor, yapıyorum. Axeler'dan tut e, Antimatter'a genelde hep öyle yapıyorum. Şöyle hesap oluştura tıklayıp hangi testnete katılacaksa onun adını yapıp bu cüzdanı sadece e, Scroll testnetlerinde kullanabilirler. Bu şekilde de işlem yapabilirler. Şöyle ben e, Layer bir ağıma geleyim.
Daha sonra arkadaşlar bu, bu sayfaya geldiniz yine açıklamalar kısmından. Şurayı isteyen inceleyebilir. Burayı video sonunda bahsederim zaten ufak ufak. Şu sayfaya geldiniz. Burada diyor ki Layer bir e, test, test ağını MetaMask'e ekle diyor. Add to MetaMask'e bastığınızda cüzdanınıza şu anda bildirim gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Benim zaten ekli olduğu için bana gelmedi. Ama size e, şu şekilde gelsin, hatta Layer iki ağına geleyim. Şöyle göstereyim size nasıl bir bildirim geleceğini. Böyle bir bildirim geliyor arkadaşlar. Tabi size e, ağı değiştir çıkmayacak, imza çıkacak, onayla çıkacak. Siz onları tıklayacaksınız. Daha sonra L bir testnet ağına eklemiş olacaksınız. Daha sonra L bir testnet ağına test U S D C e, coin'i nasıl eklenir? Hemen şurada Add to MetaMask'e bastınız. Burada coin'i ekliyorsunuz. Ama coin, e, test token'i burada almıyorsunuz. Test token'ini almayı birazdan göstereceğim. Sizin burada sıfır test U S D C'si alacak. Şaşırmayın. Hiç bilmeyenler için söylüyorum bunu. Buraya tıkladığınızda token ekliyorsunuz. Artık cüzdanınızda gözüküyor yani token. Şöyle MetaMask'i açayım. Göstereyim. Şöyle açtığınızda test U S D C'si gözükecek. Normalde e, burası boş oluyor arkadaşlar. Sadece şu kısım gözükecek. İlk cüzdanı açtığınızda o da sıfır gözükecek. Bu test tokenlerini nasıl alacağınızı göstereceğim şimdi. Bunu eklediğinizde şu da sizde gözükecek. Daha sonra Layer iki ağını nasıl ekleyeceğinizi hemen söyleyeyim. Scroll Layer iki testnet ağını eklemek için tıkla diyor. Tıkladınız. Ben de yine ağı değiştir çıkacak. Sizde imza çıkacak, onayla çıkacak. Onlara basacaksınız. Daha sonra Layer iki testnet ağını eklemiş olacaksınız. Buradan testnet U S, e, test U S D C tokenini Layer iki ağına eklemek için yine tıklıyorsunuz. Bunu onaylıyorsunuz. Ben daha çok uzatmayayım. Burada e, farklı bir token eklemek için tıkla diyorsunuz. Böyle bir onayla geliyor. Onu onaylıyorsunuz. Böyle onayladınız diyorum ben onu. E, onaylaya bastınız diyorum sağ taraftan. Ben hızlı hızlı göstermek için şu şekilde. Bu ikisi de ekleniyor arkadaşlar size. Daha sonra bu test tokenlerini nasıl alırsınız onu göstereceğim. Faucet'e bastınız. E, buradan arkadaşlar Twitter'da da onay vermeniz gerekiyor. Buna tıkladınız, Sign in Twitter diye. Uygulamaya izin ver dediniz. İzin veriyorsunuz uygulamaya. Daha sonra bende şu an hata verdi. yirmi bir saat sonra tekrar geldi. yirmi dört saatte bir buradan test tokenlerinizi alabiliyorsunuz. Bir test Ethereum'u ve yüz test U S D C'si alma, alabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Bunlar ama Layer bir ağına geliyor. E, yani şu ağa. Bunlar Layer bir ağına geliyor arkadaşlar. Bu ağa geliyor. Şimdi bu ağdan Layer iki ağına köprüleme işlemi yapacağız bridge kısmında. Daha sonra swap kısmında da Layer iki ağına köprüledik. Yani Layer iki ağına ekledik. Layer iki ağındaki coinlerimizi de swap kısmında Layer iki ağına bağlayıp orada swap yapacağız. Şöyle bridge kısmına tıklayayım. Köprüleme işlemini de göstereyim. Buraya geldiniz arkadaşlar. Yukarıda scroll Layer bir testnet oldu. Sizin burada bir Ethereum'unuz olacak. Buraya mesela sıfır nokta yetmişini, altmışını, ellisini gönderin. Ben şu an çok az bir miktar gönderip size göstereyim. Şöyle tıkladığınız cüzdanınız onay geldi.
Onaylaya bastınız. Daha sonra, e, şuradan bir kart fırlıyor bende. Sizde nasıl oluyordur bilmiyorum. Onaylandı işlemi gözüküyor. Bu birazcık yavaş işleyebiliyor arkadaşlar dediğim gibi. E, Layer iki ağına geçmesi birazcık uzun sürebiliyor işlem onaylansa bile. Uzun sürüyor dediğimde yaklaşık iki üç dakika falan. Test Ethereum'un da iki üç dakika, U S D C'de birazcık daha uzun sürebiliyor. Yani dört beş dakika sürebiliyor. Uzun dediğimde o kadar uzun değil yani. Gözünüz korkmasın. Eğer gelmezse arkadaşlar, mesela yaptığınız gelmedi. Benim şu anda geldi, gördüğünüz gibi eksildi. Bir kere daha yaptığınız zaman kesinlikle gelecektir. Mesela bir kere daha sıfır nokta sıfır beş yolladığınız zaman kesinlikle gelecektir. Daha sonra buraya test U S D C'sine dönüştürüp sizin burada yüz tane olacak. Ee, bunu mesela seksenini doksanını yollayabilirsiniz. Ben şu an bir tane daha yolluyorum görün diye. Bunu yollamamızın mantığı da arkadaşlar, fazla yollamamızın mantığı birazdan swap sitesinde swap işlemleri ve stake işlemleri yapacağız. Orada daha rahat, hani, e, bir daha buraya gel-, gelip uğraşmayalım diye fazla fazla yollamanız iyi olacaktır. Ama burayı test etmek için de arkadaşlar, burası da sonuçta bir testnet sayfası. Bunu yaptıktan sonra mesela burada birçok işlem yapabilirsiniz. Bu sizin airdrop kazanma ihtimalinizi arttırır. Daha sonra bunun mesela, e, Layer iki ağında artık coinleriniz var. Farklı bir şekilde köprüleme yapmak istiyorum derseniz yukarıya Layer ikiye alırsınız. Layer iki ağından mesela Layer bir ağına şu şekilde yollamaya çalışayım. Bir ara denemiştim, hata vermişti. Bakalım şimdi hata verecek mi? Şöyle tıklayalım, hata verecek büyük ihtimalle. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de hata vermişti, tekrar hata verebilir. Siz deneyebilirsiniz. Belki siz de hata vermez. Öyle bahsetmek istedim. Sonra swap işlemlerine geçiyorum hemen. Şu onaylansın. Dediğim gibi testnet ağları bazen, e, böyle bekletebiliyor. Haberiniz olsun. Böyle onaylandı dedi arkadaşlar. Geçmesi biraz uzun sürer. Ben bunu beklemiyorum. Hemen swap kısmına geliyorum. Dediğim gibi açıklamalar kısmında size direkt şu sayfayı bıraktım arkadaşlar. Swap kısmına gelmeden direkt bu sayfayı bıraktım. Buradan şu şekilde de yapabilirsiniz. Sağ tuş bağlantıyı yeni sekmede aç. Sağ tuş bağlantıyı yeni sekmede aç. Sağ tuş bağlantıyı yeni sekmede aç. Bunlar arkadaşlar Explorer. Ee, burada yapılan işlemleri görüyorsunuz. Burada L bir ağında yapılan işlemleri, burada da Layer iki ağında yapılan işlemleri görebiliyorsunuz. Bunlar testnet değil yani. Sadece girip bakabilirsiniz merak ettiyseniz. Bizim testnetlerimiz ilk dört sıra. E, pardon ilk üç sıra. Hemen şöyle swap kısmına geleyim. Swap kısmına geldiğinizde şuradan cüzdanınız bağlandı varsayıyorum. Daha sonra, e, Layer iki ağında olmasına dikkat edin ama Scroll L iki ağında, L bir ağındaysa onu L, L iki ağında olur ama L bir ağındaysa onu düzeltmeniz gerekiyor. Daha sonra burada benim yaptıklı, yaptığım işlemler gözüküyor. Sizin de gözükecektir. Yeşil tikli olanlar onaylanan işlemler, e, kırmızı üçgenli olanlar onaylanmamış işlemler, hani hata veren işlemler. Gördüğünüz gibi az da olsa hata veriyor site.
Burada yapmanız gerekenler swap kısmında mesela yukarıya test Ethereum'unu alın. Burada arkadaşlar yapabil-, yapabildiğimiz kadar çok işlem yapmayı deneyeceğiz. Bu kazanma şansımızı arttıracak. Ve işlem yaparken de hep aynı işlemi yapmayın. Hani farklı farklı işlemler yapın. Bunu da e, tekniği şu arkadaşlar. Her videoda söylüyorum zaten. Yukarıda test Ethereum var. Aşağıda e, şunlar artık açılırsa, yüklenmeyi tamamlarsa göstereceğim. Yüklendi. Aşağıya U S D C'yi aldınız. Buradan mesela sıfır nokta sıfır biri yaptınız. Burada swap kısmı şey oluyor arkadaşlar. İlk başta bir kere yaparken approve kısmı açılıyor. Approve kısmını yapıyorsunuz. Onaylı, onaylıyorsunuz cüzdanda. Daha sonra swap kısmı açılıyor. Onu bir daha sormuyor ama. O tüm farklı coin entegrasyonunda bir kere soruyor. Daha sonra sormuyor. Haberiniz olsun. Ben zaten bir kere yaptığım için şu an bende gözükmüyor. Bunu şöyle confirm swap dediğimde, şöyle onaylaya bastığımda, close'a bastım. Şu anda test Ethereum'u test U S D C'ime dönüştürdüm. Yani swap işlemi tamamladım. Daha sonra test Ethereum'u test U S D C'ye dönüştürdüm. Evet, aşağıya test V E T'yi aldım. Yukarıdan mesela, e, sıfır nokta bir Ethereum'u da böyle dönüştürdüm birbirine. Şu an iki farklı swap işlemi yaptım. Ay, swap işlemi yaptım iki tane ama ikisini de farklı coinlerde, farklı kombinasyonda yaptım. Daha sonra farklı kombinasyon olması için yukarıya test U S D C aldım. Aşağıya test Ethereum yaptım. Dönüştürdüm, swap işlemi tamamladım. Varsayıyorum ben daha çok uzatmamak için. Daha sonra yukarıda U S D C vardı. Test Ethereum'unu yaptık. Test V E T'yi aldınız. Yine bir işlem yaptınız. Daha sonra yukarıya test E T'yi aldık. Test U S D C aldık. Yukarıya test V E T'yi aldınız. Aşağıya yine test U S D C ile ve test V E T ile şey pardon test E T ile işlemlerinizi tamamladınız. Bunları en az birer kere farklı aynı farklı kombinasyonlarda yapın. Daha sonra işlediğiniz kadar işlem yapabilirsiniz. Bunlar kazanma şansınızı arttırır. Buradaki şeylerle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela max ile yollayabilirsiniz. Daha sonra şuraya tıklayabilirsiniz. Sonuçta test ağı arkadaşlar bu. Buradaki her şeyi denemenizde fayda var. Haberiniz olsun. Bunlar çünkü hepsi işleniyor farklı farklı. Adamlarda gözüküyor yani ne işlemler yaptığınız. Daha sonra pool kısmına geliyoruz. Buradan stake işlemlerimiz var likidite. Sizin burası boş olacak. Ben zaten bir tanesini, e, koyduğum için, likidite ettiğim için burada gözüküyor. Burada arkadaşlar yapmanız gerekenler add liquidity'ye bastınız. Daha sonra yukarıya, e, test Ethereum'unu seçtiniz. Bu arada, e, şöyle bir şey göstereyim size. İ-, iki Ether, ikisi de test, iki test Ethereum'unu, iki farklı test Ethereum'unu stake edemiyorsunuz. Yani ben edemiyordum. Şu an hala edemiyorum gördüğünüz gibi. Onaylamıyor. Yani burada yapmanız gerekenler arkadaşlar, yukarıya U S D C'yi alıyorsunuz. Aşağıya test Ethereum'unu aldınız. Daha sonra iki dediniz mesela, supply'e bastınız. Confirm supply dediniz.
Daha sonra cüzdanınıza onay geliyor. Şu şekilde onaylıyorsunuz. Close'a bastık. Onaylanmasını bekliyorsunuz daha sonra. Bir iki dakika içinde onaylanıyor. Zaten şurada da e, hala işleniyor imgesini görürsünüz. Şöyle baktığınızda yeşile döndüyse onaylandı. Eğer kırmızı e, şey işaretliyse tekrar yapın. Kırmızı üçgen kutucuksa tekrar o işlemi tekrarlayın. Daha sonra burayı size birazcık da anlatacağım detaylı. İki dakika şunu göstereyim. Arkadaşlar likidite ettiğiniz, yani swap işlemini yaptığınız şeyi şuradan add'e tıklayıp ekleyebiliyorsunuz. Burayı da kullanın, test etmiş olun. Daha sonra yine test etmek için remove basıyorsunuz, yani iptal ediyorsunuz. Bu da yüzde yirmi beş ile yüzde elli ile yüzde yetmiş beş ile max'a tıklayıp böyle hepsini farklı farklı deneyip remove edebilirsiniz. Ben bir kere yüzde yüz ile remove ettiğim için şu anda yüzde yetmiş beş ile remove ediyorum. Tabi şuradan e, şeyler gelirse inşallah. Heh. Gördüğünüz gibi şöyle approve kısmı geliyor. İlk başta onayla kısmı geliyor. Daha sonra remove basıyorsunuz. Approve'a bastınız. Cüzdanınıza onayla e, imza geldi. İmzaya tıkladınız. Daha sonra remove'a tıklıyorsunuz. Confirm'e bastınız. Cüzdanınıza yine onaylama işlemi geldi. Onayladınız. Close'a bastığınızda şu anda e, yüzde yetmiş beşini remove ettim. Ama tamam, tam anlamıyla görmeniz için şöyle tamamını remove edeyim ki tam anlamıyla görün. Zaten altmış beşten on yediye düştü gerçi, gördünüz. Hemen şuradan pool kısmına geleyim, çok fazla uzatmadan videoyu. Burada e, burası likidite kısmı arkadaşlar. Burada yapacağınız şeyi az önce yarıda bırakmıştım. Yukarıya test U S D C'yi aldınız. Daha sonra aşağıya test Ethereum'unu aldınız. Buradan likidite yaptınız. Daha sonra onayladığınız aşağıdan işlemleri tamamladığınız cüzdanınıza gelen koddan. Daha sonra aşağıya test V T'yi alıp yine aynı şekilde buradan e, işlemlerinizi yaptınız. Daha sonra aşağıya U S D C'yi alıp yukarıya test Ethereum'unu alıp şu şekilde işleminizi yaptınız. Bir tane göstereyim yine tekrardan. Cüzdanına onay kodu geliyor. Onaylıyorsunuz. Daha sonra e, aşağıda test U S D C'si kalıyor. Yukarıda test Ethereum'unu test V T H'ye dönüştürüyorsunuz. Yine bir e, işlem daha yapalım. En sonunda yine bu e, stake işlemimi de yüzde yirmi beş remove edeyim. Farklı bir testne sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Yapacağımız işlemler zaten bu kadardı. Gördüğünüz gibi tekrardan yine buradan e, geri geliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buradan e, remove edemiyorsunuz. Aşağıda gözüküyor ama oraya tıklayıp remove edemiyorsunuz. Buradan geri gelmeniz gerekiyor. E, şuraya tıklıyorsunuz, daha sonra buraya add'e basıp buradan ekleme yapabilirsiniz stake'inize. Buradan remove tuşuna basıp istediğiniz bir miktarda yüzde yirmi beşini, yarısını remove edebiliyorsunuz tekrar. yüzde ellisini ettim ben. Bu şekilde arkadaşlar cüzdanınıza onay geliyor. Bunları ne kadar çok yaparsanız kazanma şansınız o kadar artıyor arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup zil tuşuna basarsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.